Delisine hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Bu videoda birbirinden ilginç 63 bilgiyi
<laughs> Dur amına kodum. Hemen fake tepki verme ya.
derledik. Bunları daha önce Oha diyorum da ayrı videolar olarak yayınlamıştık. Kaçıranlar için tam 63 ilginç bilgiyi bir araya getirdik.
Hobbit'im gireceğim oyuna da IRL'lerden sonra şey chat etkileşimli oyunlar yapacağım bugün, bir farklılık olsun dedim. Story oynadık.
Neden
Ondan önce VS'ler attık falan ya. Bugün de bir chatimle bir şeyler yapalım.
Söyleseydin Warhammer indirirdik amına koyayım.
Allah vallahi söyleyemedim ki ya ben de. Rastlaydınız ya.
Neyin taklidini yapıyorsun şu an? Komik mi?
Sen öyle girmedin mi lafa?
Hayır.
Kanka abi söylese öyle sarhoş gibi girdin oğlum anlık.
Yo.
İçiyor mu lan sen?
Dümdüz böyle
Sıkıntı mı var lan? Doğruyu söyle bak, içiyor mu lan?
Sen artık şaka yapma yeteneğin gitti de insanlara mı sarıyorsun?
Kanka hiçbir şey demedim. Şaka maka yapmadım ki amına koyayım. Bir derdi vardır belki kardeşim bir şey dedi.
Hani dedi ki yaşlandın amına koyayım.
Artık insanlara sarmadan güldüremiyor musun?
Abicim hayır, ben öyle bir şey mi yaptım şimdi Ali sana ya?
Çok çok üzücüydü bu.
Vallahi çok kırıldım şu an ya. Ben öyle bir insan mıyım amına koyayım şimdi sana?
Oğlum Ali yaşlandı lan oğlum, yaşlı artık.
Harbiden oğlum 30 yaşında adam normal değil mi?
Evet artık nefes almayı bile unuttu ama.
Benizin amına Siz de siktiniz attınız benim amına koyayım.
Oğlum ben öyle bir şey söylemedim.
Adam öyle bir şey demedi ya. Siz niye aramıza giriyorsunuz oğlum?
Uf.
Biz adamdan o da bana laf sokacaktı. Geçip bitecekti.
Aynen öyle, bizim şeyimiz böyle yani, anlaşmamız böyle bizim bu çocukla.
Ya,
Geçen zaten bir duyar kasmışsın amına koyayım Ali senin ya. Salon yayınında.
Duyar kasmadım ben gerçekten.
Arkanı dönmüşsün, ben de bir sinirlenmişim, dönüp şeydi arkanı dönme kameraya falan yapmışım bir. Orada bir şey desem bana, sövsen otursan gülüp geçsek bitecek gidecek, millet neler yazmış amına koyayım. Ali'ye böyle davranınca işte bilmem ne mi oldu falan filan diye.
Bunların YouTube yorumunu mu diyorsun? YouTube
oğlum neler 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 neler. Neler neler yazmışlar ya. Bunun fena bir kitlesi oluşmaya başladı bak, tehlikeli ha.
Yeminim var Alex
İcat edilmeden önce
Kanka bir şey de demedim ki, pardon dedim amına koyayım.
O dönemde insanlar
Yani.
Neymiş?
Kurşun kalemle yazdıklarını ekmeğin kabuksuz yeriyle, yani ekmek içiyle silerdi.
Oha!
Oha! Bu harbi oha!
Oha!
Silgi yokken ekmekle siliyorlarmış yazdığını nimetle.
Ekmeği nasıl yapmışlar?
Nimetle he?
Sen Salak mısın oğlum, ne alaka?
mantıksız bir soru.
Ekmek var ekmek.
Mantıksız. Bak kendim sordum, kendi cevabını aldım, devam edelim.
Bu gördüğünüz beyaz çilek değil. Çilekten üretilen ayrı bir meyve.
Günah, günah.
Pineapple İngilizce ananas demek. Bu meyvenin ismi ise pineberry. Çünkü tadı ananasa benziyor.
Oha! Pineberry yemek istiyorum ben.
Oha.
Pineberry. Pineberry kilosu kaça?
Nasıl bir Google ya?
Kilosu kaça?
Çıktı abicim işte. Fidonyolu.com.
Korona dünya.
Kaçaymış
Korona dünya.
Oo abi
10 adet saksılısı 160 lira.
Ana.
Bunu alıyorum, büyütüyorsun galiba.
Bu ne ama saksı? Ben nasıl büyütüyorum oğlum?
Yiyorsun ya bu düz.
10 adet saksılı. He, saksıda geliyor 10 tane çıkmış. Yok. Öyle mi? Değil.
De değil ya.
Yok mu saksılı foto?
İkramımız mı saksıda?
Anlamadım ki.
Saksının içine 10 tane bundan koyup yolluyorlar.
Abi ben meyveciyim, yollarım sana. Harbi mi lan?
Manav değil midir o?
Abi her şeyim de çözülüyor böyle.
Bugünkü ikinci dolandırılma girişimi bu arada.
İyi ki yayıncıyım, iyi ki izleyicilerim var.
1969'da ayın yüzeyinde yürüyen astronotların ayak izleri hala sapasağlam duruyor. Çünkü ayın atmosferi yok.
Bunu biliyorum.
Erkek arılar
Bunu biliyorum, hiç şaşırmadım abicim. Bunu biliyorum. Rüzgar yok, şey yok.
En çok sen biliyorsun.
Hiç şaşırmadım.
Ha sen şimdi aya ayak basına inanıyorsun yani. İlk adam böyle.
Dedi ki götür beni aya.
Sen inanmıyor musun?
Şimdi o konu biraz karışık bir konu Ayberk'im. İnsanlar diyor ki şimdi o dönem yani bugün bu başka bir <laughs> bu başka bir yayının konusu olsun ama.
Başka bir videonun konusu olsun. Şaka geç anladı ya. Böyle bir şey olabilir mi?
<laughs> İyiydi, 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 anlayız. Bak ikinci gözüme girişin ha bugün, helal. Helal.
Vallahi.
Vallahi yayın açacak gibi bu çocuk, ben size söyleyeyim. Makao ne oldu, kıskandın mı lan? Kıskandın mı geldi an?
Ben şey çatladım.
Merhaba ben Makao.
Modları birbirine düşürüyorum ya bir daha amına dur. <laughs>
Birbirimize düşürüyor ya.
Oğlum sen de yerini bil, bu çocuk senden eski ha.
sonra üreme organları patladığı için ölürler. Küba'da otostop yaptığınızda devlete ait araçlar yasal olarak durmak zorunda. Topuklu ayakkabıyı önce kadın...
Küba'da otostop yaptığınızda devlete ait araçlar durmak zorunda mı?
Pek ohalık değildi o.
Ama burada da bir devlet aracına el kaldırsan falan durur gelir oğlum. Düşünsene yani bir...
Kimlik soruyor. 2 gün nezarethanede bekletiyor.
Salak, o senin için geçerli. Kaçma sen de amına koyayım.
Şaka.
Benimle alakası yok oğlum. Ben böyle bir şey yaşamadım. Hiç yapmadım çünkü bunu.
Normal insanlarda hiç öyle bir şey olmuyor amına koyayım. <laughs> Bu ne?
Adam direkt silahına davranıyor amına koyayım.
Kadınlar değil, erkekler giymeye başladı.
Ne yapayım?
Topuklu olarak durmak zorunda.
Ne?
Topuklu ayakkabıyı önce kadınlar değil erkekler giymeye başladı.
Kemal abi benim de ilginç bir fotoğrafım var. Bir attım. Bu sen misin?
Oha, erkekler ilk şey. Benim. Benim bu.
Nereden çıktı bu fotoğraf?
Bu ben.
Bunu bana bir nüfus müdürlüğünden bir arkadaş atmıştı ya. Onu bana nasıl ulaştırabilir biri?
Oğlum bu benim eski nüfus fotoğrafım, cüzdanım fotoğrafı.
Oha bana harbi. Oha nüfus müdürlüğünden izleyici bunu bize ulaştırıyor.
Kimliğini koymuş. Eski kimlik fotosu var.
Bu gerçekten ohalıktı bu arada.
Meze etmekte artık ilerlemişler. Meze sektöründe.
Allah Allah. Eski mi kayıt olmuş bu değil?
Oğlum bu suç amına.
Bu değil şu an çünkü bu eski şey kimlik fotom.
İllegal bu amına.
<laughs> İllegal mi var?
Adam devlet dairesinde çalışıyor.
Allah Allah. Adam meze edecek diye amına koyayım memurluğunu yakacak. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Bunun için memur olmuş değil mi? Bunu yaptı bitti kariyeri.
Tövbe tövbe.
Başardım diye zirvede bırakıyormuş.
Bunun olayını anlatıyorum. Arkadaşların hani benim şurası kısaydı da bu taraf uzundu ya eskiden. Biz o dönemde arkadaşlarımızla bir iddiaya girmiştik. Uğur falan vardı hatırlarsınız. Hepimiz saçımızı sıfıra vurduk abi. Uzundu hepimizin. Mafik sikeceğim vuracağım şimdi yumruğu. Salak salak hareket yapma ya. Allah Allah.
Ben seni bulacağım.
Ondan sonra uzama evresindeyken böyle
Ne oldu lan yaşlı?
Nasılmış birader?
bir...
Biri biri bir şey anlatırken
He?
Ya Ali bunlar bana ne yapıyor Ali ya?
bakarken. Yapmayın lan adama orospu çocukları.
Ali
Sikerim ananızı ha.
Bak benden daha toksiği var ha bu odada.
hadi oğlum.
Amınıza koyar bak. <laughs> Canı isterse kafası atarsa biraderimin.
Kafası
Gerekeni yapar.
Kafası atar ve gerekeni yapar.
ve gerekeni yapar.
Gerekeni yapar.
Sabahları yatar.
Bunu paylaşmayın her yerde.
Eyvallah Baran.
Bu şey fotoğraf. Gizli foto bu. Diyeceğim <laughs> ananı sikeyim 13 bin kişi. Lap diye
5 liraya almış atmış amına koyayım bana.
Gizli.
Topuklu ayakkabı 17. yüzyılda aristokratlar arasında popüler olmuş.
Abi nasıl kaptırdık peki sonradan topuklu ayakkabıyı mesela ya?
Bir de etek
Abi nasıl ya?
Kanka çok rahatsız herhalde
abi.
Abi iyi ki de kaptırmışız.
ya.
Çok ayak ağrıtıcı bir şey ya.
Hayır oğlum öyle topuklu değil ama bak böyle biraz şeyi olacaktı bunun ya.
Tight might belki de.
Çıtır topuklu.
Sen bunu mesela giymek ister miydin?
Çıtır topuk abi. Giymek istersem giyerim zaten. Bugün de giyerim. Zaten var ki benim topuklu giydiğim şeyler. Böyle altı uzun
Bir giy gel.
Evet, etek giydiği falan da var.
topuklu ayakkabılar. <laughs> Etek giydiğim de var bu arada. Evet bu da bilinen bir şey.
<laughs>
Eteği kaptırdığımız çok kötü oldu ama abi. Bak Ali ile bunu hep konuşuruz. Etek 1, crop 2.
Evet ya.
Kanka bence etek
Tight da ya bence bak.
Eteği giyeceksin.
1 2 3 etek. 1 2 3 etek.
Tight'ı kaptırmış sayılmazsın ya Mafik.
Bence
4 kanka düşünsene.
Yavaş yavaş geri alıyoruz ya.
tanga net amına koyayım.
Altına kanka.
Kanka ne tangası? Eteği yiyeceksin altına bir şey giymeyeceksin.
Baran sen de zevkinde girirsin ha.
Evet.
Kanka tangayı nasıl giyeceğim mal mısın Baran?
Sikini sallaya sallaya, sikini sallaya sallaya gezeceğim.
Kanka of evet oğlum ya.
Aynen efil efil esecek altından ama.
Rahat rahat değil mi böyle?
Oğlum tanga giymek lazımdı ya.
Mesela Kemal mini etek giyemez, alttan sarkar.
Ya oğlum dur şimdi saçma sapan konu.
Neymiş efendim? Yarram gözüküyormuş.
Aşağı.
Öyle oğlum bir ara işiyordu amına koyayım tuvalette, kapıyı açık kapı açık işenir mi evde insan varken ya orospu çocuğu.
Sokaklardaki çamur
Kanka ben de yapıyorum bazen.
Kanka ne var? Oğlum evde zaten 3-4 tane tuvalet var. Sen niye geliyorsun benim tuvaletime giriyorsun ya? Evde 4 tane var.
Ona giresim gelmiş.
O da gel. Ben de açık abi ben de yani. Allah Allah.
Ben de gittim öyle baktım. Gel ama dedi. Keyfin kaçar dedi.
Gel dedim, davet ettim adam.
<laughs>
Baktım bir girecek oldu böyle. Gel dedim kardeşim dedim ama keyfin kaçmasın dedim ya.
<laughs> Gel ya gel dedi, hiç sorun değil de keyfi kaçar dedi yani. İçeride film izliyoruz dedi, izle kapatırız dedi yani.
Kemal sahnede yeni single'ınla Hayko'nun giydiği gibi siyah etek giyiyorsun off.
Oğlum
Yağmurdan daha az etkilendiklerini fark edince diğer erkekler de topuklu ayakkabı giymeye başladı.
Sana o zaman hemen hatırlatma postu.
O dönemde kadınlar arasında erkeksi görünme modası vardı. Bazı kadınlar bu nedenle topuklu ayakkabı giymeye başladı. Ve zamanla da erkekler bıraktı. Topuklu ayakkabı sadece
Mafik sen bugün ne dedin de koptum ben ya? Hangi mimin devamını getirdin?
Herhangi bir şey olabilir ki.
Mer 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 ve mer.
<laughs> Abicim sen niye
Mer. Neydi lan?
aklıma geldi.
Abicim ne dedin lan?
Abicim sen niye kazaya şarkı söylüyorsun?
Durduk yere böyle dedi kanka. Manyak amına koyayım ya.
Kadınlara kaldı. Şu an hayatta olan
Ya yayın izliyordum ben orada. O makara dönmüştü, ona dedim ben.
54 milyon insan maalesef gelecek yıl hayatta olmayacak.
Sesi düşünmüşüm.
Japonya'da da Tavşan Adası adında bir ada var. Adından da anlaşılacağı üzere sokakları tavşanlarla dolu. Tavşanlar insanlara öyle alışmış ki sokakta bir şey yerken sıkıntı
Buna çok oha demedim.
Oha!
yaşıyorsunuz. DreamWorks filmlerinin başında çıkan kısa animasyonda ayda oturup oltasını sallayan bir çocuk var ya, işte o çocuk bu çocuk.
Evet.
Banyo küvetindeki köpük maddenin katı, sıvı veya gaz hallerinden hiçbirine uymaz.
Oha dedim.
Köpük hem katıdır, hem sıvıdır, hem de
Lan ne kadar güzel bebiş la.
Vucu.
Böyle güzel çocuklar görünce var ya, yemin ediyorum benim de çocuğum olsun
Aynı bana benziyor değil mi?
Yok Baran.
falan istiyorum ya. Anlık böyle içime çocuk sevgisi doluyor ya.
Aynı ben ya.
gazdır. Yani maddenin 3 halinde içerir.
Orta yaş sendromu.
İnsan vücudundaki en hızlı kas göz kırpmamızı sağlayan kastır. Uzayda bugüne kadar sadece 3 insan öldü. Soyuz 11 uzay istasyonunda meydana gelen kazada ölenlerin 3'ü de Rus'tu. Dişi orangutanlar 8 yılda bir yavru doğurur.
Çocuğun inşallah benim gibi olur.
Tövbe de lan.
Allah korusun Allah
Çabuk tövbe de. Çabuk tövbe de bak.
Oğlum beddua etti amına koyayım.
Allah.
Çabuk tövbe de. Böyle beddua ben yememiştim ha ne zaman.
Oğlum beddua etme bak.
Bunu bak körsememiz lazım harbiden diyorum.
Dilim tutuldu amına koyayım.
İki yavru arasındaki sürenin bazen 8 yılı geçtiği
Beddua falan etme bak.
Niye küçük başarılı olur inşallah.
Çocuğun en son inşallah benim gibi olur dedi. Bu geldi ekrana da böyle foto geldi.
Sana
Tesadüf olamaz.
Kuzey Kore'de ülkenin imajına zarar verilmemesi için yoksul insanların fotoğraflarının çekilmesi yasak.
benzemiş işte. Bir hafta
Vücudumuz
Ne? Yoksul
Nasıl ya?
Anlamadım neymiş?
insanların fotosunun çekilmesi yasakmış Kore'de. İmaja zarar vermesin diye ülkenin. Oha.
aslında karanlıkta parlıyor.
Bu harbiden oha.
Ancak insan gözünün algılayabildiği ışıktan 1000 kat daha düşük olduğu için parladığımızı görmüyoruz. Türkiye'de 5000 civarında Afrika kökenli Türk yaşıyor. Afro-Türk denilen bu kişilerin ataları 19. yüzyılda Afrika'dan köle olarak getirilmiş ve genelde Ege'deki pamuk tarlalarında çalıştırılmışlar.
Ruhi Çenet çekmişti videosunu.
Araştırmalara göre bir ailede ilk doğan çocuğun
Afro-Türk.
Aynen.
IQ'su yani zeka seviyesi kardeşlerinden daha yüksek oluyor. Geçmişte henüz saatlerin
Ne?
Ben 5. çocuğum ya.
Ne ilk?
Ne? Ne?
IQ'su yani zekalarında çalıştırılmışlar. Araştırmalara göre bir ailede ilk doğan çocuğun IQ'su yani zeka seviyesi kardeşlerinden daha yüksek oluyor.
Nasıl ya amına koyayım?
Ben 5. çocuğum kanka ya.
Ben ilkim.
Kanka ben ilk çocuğum da <laughs> ben bu
Ben de ilkim.
Ben de ilkim.
tezi çürütürüm amına koyayım.
Her zaman geçerli değil demek ki.
Abi sende bir istisna.
Koy beni örnek amına koyayım. Ben tezi çürütürüm kanka.
Sende bir istisna durumu var, evet. Evet bir var. Yalan İlayda senden daha zeki.
Bak mesela bu da bir. Bu da çürütür o kesin.
Aynen aynen. <laughs>
Kanka kız bölüm birincisi. <chuckles> Burslu şeyde okuyor.
Olabilir. Ben de okurdum.
Neydi üniversite ismini söyle.
İmkan verilse ben de
Üniversite ismini söyle. Üniversite ismini söyle.
Kadir Has.
Kadir Has.
Kadir Has'ta okuyor burslu. Bölüm birincisi olarak mezun oluyor bu sene.
Tamam. Kim okutuyor?
Ya.
Bizde de bir zeka var oğlum. O kadar da bak kötümsemeyin bak ha. Allah Allah. Ben bilmem abi. Ben bilmem. Ali sen ilk çocuk musun?
Ali tek.
Ben tek çocuğum. Yani hep
Ali Mert oğlum.
Tek çocuk nasıl oluyor?
son oluyorum.
Hep merak ediyorum lan böyle. Tek çocuk.
Ortanca da benim mesela. Ortanca çocuğum da aynı zamanda. Son çocuğum da.
Hepsi de sensin doğru bir yerde.
İlk çocuk.
Mesela daha şımarık oluyor falan derler böyle.
Evet.
Hani daha
Şımarığım.
öyle mi oluyor harbiden? Mesela tüm
Yo, ben o aile yetiştirmesiyle ilgili.
Şey diyorlar. <clears throat> Bencil diyorlar. Çünkü kardeşiyle paylaşmayı falan öğrenmiyorlar ya.
Hayır hayır.
Yani.
Ali hayatımdaki en veren adamdır.
Ya
En verici adamdır Ali.
Harbiden
Gördüm.
aile yetiştirmesiyle ilgili.
paylaşıyor ya alem.
Hayır verici arkadaşlar. Ya hemen of sap sap pis pis şeyler. Verici abi adam işte genelde arkadaşlıkta da aile verici yani, anladın mı?
Vercali. Saat geçti saat. Teten.
Oğlum mesela ben küçükken annem yeni oyuncaklarımı bile işte komşuların, akrabaların çocuklarına verirmiş. Ben ağlarmışım, kavga çıkarırmışım. O yine de verirmiş ki kaybetmeyi yani bir şeylerimi paylaşmayı, birilerine vermeyi falan öğreneyim.
Al işte, al işte.
Ha. Ben de satardım amına koyayım.
Senin ananı sikeyim.
Babam bir şey vallahi satardım ben de.
<laughs>
Ama nasıl satardım biliyor musun? Para çocukta da çok para yok ya. Böyle derdim ki mesela sen 2 ay beni koruyacaksın derdim. O korumam olarak geziyordu mesela.
O ne amına koyayım ya.
Kanka böyle şeyler kurmuştum. Çünkü üstteki sınıflara çok artistik yapıyordum ben. Onlar da beni dövüyordu amına koyayım.
Takas amına.
Ben de üst sınıflara gidiyordum, diyordum ben de böyle böyle bir oyuncak var.
Hizmet satın al.
Vereyim size, beni koruyun. Onlar da tamam diyordu.
Kanka ben onu çok güzel çözmüştüm de işte bunu yayında anlatamam ya. Alışveriş yöntemleriyle üst sınıfları hep kendime bağlamıştım.
Sonra maydanoz koydu diye garsonun Allah'ına söylüyor. <laughs> Hayır öyle bir şey yapmıyor adam.
Aa, ama
<laughs>
böyle 3. 4. sınıfta onu ben de yaptım. Satma muhabbetini.
Evet o tarz şeyler ben de yapardım.
Evet işte.
Ya benim amcam oyuncakçıydı.
Ama ben tek eldim kanka. Bir ben
<laughs> Tek
Atay
yapıyordum amına koyayım.
ellim diyor.
Hepsi benden alıyordu.
<laughs>
Atay Plastik diye oyuncakçısı var tamam mı benim amcamın? Yurt dışından oyuncak getiriyordu.
Evet.
Oradan ben toplu alıyordum. Boncuklu tabancaları bilmem neleri falan. Mermileri de alıyordum. Vidalarını gevşetip satıyordum. Sonra biraz kullanıyorlardı kanka. 3 gün sonra kırılıyordu. Gelip yine benden alıyorlardı. Mermiyi de ben satıyordum. Savaşı da ben başlatıyordum.
Bu nasıl olay amına koyayım Ali ya.
<laughs>
Bok gibi para kaldırıyordum.
Adam boncuklu silah üzerinden ticaret çevirmiş.
Sağlam paralar vardı ya.
Mermiyi falan gevşetip. Bu nasıl bir şey çocukken ya? <laughs> Amerika gibi hallediyorlar.
<laughs> GTA'daki silah dükkanı amına.
Oha, mahallenin Amerika'sı amına.
Amerikali.
<laughs> Amerikali.
<clears throat>
Mavik ama sen çocukluğunda şimdi senin annen falan da böyle mesleği falan iyi ya.
O zamanlar değildi işte. Taştan çıkar diyordum oğlum ben sıka sıka.
He. He, o zaman ayrı. O zaman başka. Oğlum siz lan annen ne diyor falan. Lan öyle bir şey demiyorum ya. Siz bilmiyorsunuz tabii ya bu çocuğun annesi ne yapıyor.
Şşş.
Söyledin mi lan hiç?
Yo.
Tövbe estağfurullah.
Oğlum şimdi çok yanlış <laughs> anlayacaklar, anlatsana kanka.
Harbi kanka bunu açıklasanız
Kanka sen niye bunu buraya sürükledin amına koyayım ya?
<laughs> Ya muhabbet nereden nereye geldi?
Tövbe estağfurullah, yanlış anlayacaklar şimdi ya.
Arkadaşlar çok ünlü, çok büyük bir giyim markasında tasarım değil mi?
Ya tasarım, stilist, Modelist.
Stilist. Ama çok büyük bir markada yani.
Hepsini yapıyor ya.
Böyle aklınıza hani en büyük tişört markalarını şeyleri getirin dünyadaki. Onlardan biri.
Büyük markaları yes yes.
Louis V.
Kadın kız çalışır mı ya?
Yok.
LCY2.
Yok.
Zara.
Yok.
Yok.
Defakto.
Daha büyük, daha büyük.
Ne?
Daha büyük.
Ne abi?
Abi Prada.
Ben biliyorum, söyleyeyim mi?
Değer Yıldızı.
Giyim.
Ben de
Kardeşler.
Say oğlum, bu saatten sonra saysan ne
Söyle söyle hadi Ali söyle.
Armani.
Evet.
Vay şekil. Şekil. Güzel.
Sonra bir ara Tommy'ydi. Tommy Hilfiger.
Tommy miydi lan bir ara?
Bir ara Tommy'ydi, onu bıraktılar ama galiba.
Ha, Armani sağlamdır ama hocam.
Dönek.
Ama sürekli şey yapıyor ki sürekli değişiyor.
Sırtınız yere gelmez.
Bir ara
Mafik Piçi var ya.
Doğru ama evet.
Falan da.
Evet o biraz daha böyle.
Mafik Piçi uyurken Armani giyiyor kanka. Bir insanın yani.
Evet ya, adam pijaması falan Armani olur mu ya?
Pijaması Armani kanka yani.
Kanka hepsi o çünkü dolapta.
Yani annesi yer bezi yapmış Armani tişörtü, anladın mı? Geçen sezon Geçen sezonun Armani tişörtü ne?
Şakasız var, vallahi var amına koyayım.
Geçen sezon ya, yenisi gelecek yer bezi.
Kesin böyle sizde Armani yastık falan vardır ha.
Çıkmamış bir tane Armani tişört var kanka.
Var ya öyle.
Yok. O kadar da değil.
O kadar değil mi? O zenginler yaptırıyor Armani Fendi falan.
Giyim tarafıyla ilgilendiği için
He. Yastak tamam okey abi, yanlış söyledim.
Onlara-
Bu hemen düzelttim ama yastık dedim hemen.
Yastak.
Yastak dedim. Ya şu kulaklık takılı ya. Ben çözdüm olayı. Kulaklık takılı olunca kendi ne dediğini tam olarak duymuyorsun ya. Yanlış kelime kurabiliyorsun bence. Yoksa ben hiç böyle yanlış konuşmam yani.
Kanka senin yeni klibini almışlar.
Sen malsın ya.
Geçen LoL vs attık ya.
Evet.
Kendine müzisyen Allah'a sövüyor gerçek diye.
Oğlum salak salak konuşma, gerçek değil ya.
Kanka vallahi klip var yeni.
Montaj amına koyayım. Yok ya.
Bize bize.
Yok öyle bir şey. Ananı diyorum ya.
Hayır, ne diyorsun?
Sen deme Halim, sen deme.
Annanı diyorum, annanı diyorum. Onu biraz neye basıyorum orada.
Ha, annanı diyorsun. Öyle bir annan da var mı yani?
Tamam şu olayı bitireceğim.
Ali neyi zorluyor şu an kanka?
Şu küfür işini bitireceğim abi bak.
Tövbe estağfurullah.
Henüz saatlerin bu kadar yaygın olmadığı yıllarda mum saatler vardı. İnsanlar mumun ne kadar yandığına bakarak saatin kaç olduğunu
Mum saat ne lan?
Kim o ya pompalıyor birisi?
anlayabiliyordu. Bunun daha basiti ise yine aynı mantıkta muma saplanan çiviler kullanmaktır. Gezegenleri oyun hamuruymuş gibi düşünün. Sonra da Jüpiter dışındaki gezegenleri birleştirip kocaman bir küre oluşturun. İşte Jüpiter bu küreden 2,5 kat daha büyük. Kangurular serinlemek için ayaklarını yalarlar. Türkiye'de her yıl 1 milyon...
Serinlemek için ayağını mı yalıyor kanguru?
Ne yapmak için?
Serinlemek için ayağını yalıyormuş kanguru.
Mal amına.
Bizim tekstil şirketi şu anda Armani'ye çalışıyor. Mafik yeni tişört tasarımları var ben. Aa nasıl lan? Oha.
Olabilir.
Belki annesiyle çalışıyor olabilirsiniz ha.
Olabilir ki işte.
Abi ya.
Kanka tamam da. Distribütör değil yani.
Bu kadar kritik bir cümle görmedim ama.
<laughs> Allah Allah.
Annenize daha önce çalıştık mı?
Allah Allah.
Ya ben...
Oğlum siz mal mısınız ya?
Oğlum,
Kanka vallahi muhabbet edilmez oldu böyle ha.
Mafi'nin annesiyle ben de çalıştım ki.
Ya nasıl bir muhabbet abi bu?
Ben de anı kim diye küfür
<laughs> Adam bir şey demedi ki oğlum.
Aa ama doğru demiş olabilir.
Allah Allah. Onlar da tekstilciydi. Aliler de tekstilciydi.
Evet.
Salak amına koyayım.
Sonra bu aklıma geldi. Özür dilerim Ali.
300 bin bebek doğuyor. En fazla bebek doğan şehirler sırayla Şanlıurfa, Şırnak ve Ağrı. Bu şehirlerde kadınlar ortalama 4 çocuk doğuruyor. Arkeologlar İtalya'da 1500 yıl önce yaşamış bir çiftin iskeletini buldu.
Oha!
Aynı zamanda el ele tutuşmuş halde bulunan tek çift. Kurşun kalemin içindeki kısım aslında kurşun değil. Kurşun kalem grafit adındaki bir madde ile kilin karıştırılmasıyla yapılıyor. Kurşun kalem diyoruz çünkü grafit ilk bulunduğunda bir tür kurşun sanılıyordu. Ayrıca kurşun kalem zaten kurşundan yapılmaz. Kurşun son derece zehirleyici özelliklere sahip bir metal. Bir araştırmaya göre ameliyat olan hastalar eğer hastane camından ağaçları görebiliyorsa daha hızlı iyileşiyor. Kuzey Kore'de
Bu ne ya?
Mental efekti.
Yeşillik görmek falan.
Allah Allah.
Oha dedik.
Oha.
Sadece hükümet üyeleri ve askeri görevliler araba sahibi olabiliyor. En sıcak gezegen...
Nerede?
Kuzey Kore'de sadece hükümet üyeleri ve askeri görevliler araba sahibi.
Nasıl sadece onlar mı araba alabiliyor?
Kuzey Kore abi.
Tam Kuzey Kore'de araba almak oğlum ama bu.
Abi
adamlar robot gibi yaşıyor zaten. Sistem öyle.
Hayır yani robotluk değil de yani eşitlikçi bir sistem ya.
Ya hem öyle de
yoksa kimse de yok, anladın mı?
Nasıl direkt adamlar şey yapmıyor mu? Hiç kullanmıyor mu? Toplu taşıma mı kullanıyor?
Herhalde öyledir yani.
Allah Allah.
Evinde.
Dünya şampiyonu olduklarını sanıyorlar. Öyle bir şey yok abi, öyle bir şey de değildir ya o. Ya Kuzey Kore'yi biliyorum tabii ki de, nasıl sert kuralları olduğunu da biliyorum da bu kadarını bilmiyordum yani.
Zaten geçen Hammurabi kurallarını çıkardılar ya, o bayağı sertti.
Aynen.
Abi göğe kadar ya.
Kemal abi biraz daha evrim ağacında takılsa bu şakayı anlardı işte Enes'im.
Neyi? Neyin şakasına? Şaka mı yapıldı?
Bir 2-3 haftası daha var.
Az daha bana zaman verin, yakalayacağım abi. Az daha zaman.
Olsun abi, olsun.
Yeniyim bu Olayda, bilim olaylarında. Devlette kullandıkları arabalar sadece onlar kullanıyor.
Sen alkış at, alkış.
Anlamadım. Hiç anlamadım. Şu olayı hiç anla. Hayır öyle değil. Geliri belli seviyenin üzerinde olan herkes alabiliyor araç. Yanlış o zaman bu şey.
Sahibi olabiliyor. En sıcak gezegen Güneş'e
Ya da aynen değişmiş olabilir. Evet.
En yakın olan Merkür değil. Güneş sisteminin en sıcak gezegeni Jüpiter ve yüzeyinin sıcaklığı 462 derece. Dünyadaki en yaygın göz rengi kahverengi. Kahverengi gözlerin orijinali ise aslında mavi. Melanin pigmenti fazla olduğunda göz maviden kahverengiye dönüşüyor. Bir salyangoz dakikada 5 santimetre ilerler. Buna göre de salyangozun hızı saatte 0.03 kilometredir. Gözlerimizi genelde aynı anda kırparız. Ama aslında bu bir kural değil. İki gözümüzü farklı zamanlarda kırptığımızda olur. Şu an dünyada Coca-Cola'nın satılmadığı
Ben hiç tek kırpmam abi. Hiç.
Bana bazen
hiç ben hatırlamıyorum. Tek gözümü kırptım dediğimi hiç hatırlamıyorum.
Ne zaman
gözlerini manuel kırpacaksın.
Hayır ya.
Çünkü ne zaman gözünü kırpmaya başlasan abi, tekini kırpmaya başlasan sarhoş olmuş oluyorsun.
Şu andan itibaren manuel nefes alıyorsun.
Yani ben fark ediyorum mesela.
Abicim yapmayın bak, ikisini double yapmayın ya. Nefesle manuel yapmayın abi.
Abi sen de zaten öyle değil mi?
Ya
Şu andan
Sadece iki ülke var. Biri Küba, diğeri Kuzey Kore. Ancak asıl sebep bu ülkelerin istememesi değil.
manuel ayağını sallıyorsun.
Amerika Birleşik Devletleri 1950 yılından bu yana Kuzey Kore'ye, 1962'den beri de Küba'ya ticari ambargo uyguluyor. Yani bu ülkelerle mal alışverişi yapmıyor. Koklama işlemi kokladığınız şeyden moleküllerin burnunuza yapışmasıyla gerçekleşir. Keyfinizi kaçırmak istemem ama bu sadece güzel kokular için değil, kötü kokular için de geçerli. Metro Goldwyn Mayer filmlerinin başında çıkan aslan var ya, onun ismi Leo ve meşhur kükremesi böyle çekilmiş. Hakikaten de oha denmeyi hak eden bir kare bu. Dünyanın
O eğitmenini falan yemişti. Öyle bir dalga vardı.
Oha.
Buna oha dedim işte.
Öyle bir makara vardı.
Neyi vardı?
Eğitmenini falan yedi diyorlardı.
<laughs> Ya bir sallama amına koyayım. Durduk yere sen de olay yaratma şurada ya. Gelmiş şurada şey vermiş, poz vermiş, gitmiş abi.
Kameramanları yerdik oğlum o zaman.
Allah Allah.
Ya sen bir aslanın şurada sakince poz verip siktir olup gidebileceğini bir düşünemiyorum.
Oğlum eğitimli aslandır mal.
Abi ters yapmışsa bu aslan ne yapsın?
ne demek He, o da olabilir.
Yok abicim, eğitimlidir.
Düzgün poz ver amına koyayım falan dediyse belki.
Kükremesi böyle çekilmiş. Hakikaten de oha denmeyi hak eden bir kare bu. Dünyanın en kurak yeri sanıldığı gibi bir çöl değil, Antarktika kıtasıdır. Kıtanın bazı bölümlerine 2 milyon yıldır yağmur yağmadı. Dünyanın ikinci en kurak yeri ise Şili'deki Atakama Çölü'dür. Bu çölün bazı yerlerine son 400 yıldır tek bir yağmur damlası bile düşmedi. Daha önceki bilgi videolarımızda balın asla bozulmadığını, 50 yıllık balın bile yenebileceğini söylemiştik. Bunun 3 nedeni var. Bal çok asitli bir yapıya sahiptir. İçindeki su miktarı çok düşüktür ve su emici özelliği var.
Bal bozulmuyor mu lan bal?
Bozulmuyor. Bal bozulduğunu gördün mü hayatında sen? Bozuk bal. Annen dedi mi hiç yeme diye?
Ben balın bozulduğunu gördüm ya. Böyle üstü bir şey oluyor, böyle bir şey oluyor.
Kanka, şekerlenme oluyor.
Şekerlenme oluyor ama o yapay oluyor.
Geçiyor ama.
O zaman.
Doğal balda olmuyor öyle. Fabrikasyon şeylerde belki.
Yani mikroorganizmaların balda yiyebileceği bir şey olmadığı için bala hiç bulaşmazlar. İnternette yayınlanan ilk sayfa işte bu. 1990'da yaratılan bu sayfa internetin nasıl bir şey olduğunu göstermek için yapılmıştı. Dünyada her 8 saniyede bir bebek doğuyor. Dünyada her 2,5 saniyede ise...
Ne?
Aha.
Evet.
Aa, lan
onu bilmiyor muydun Baran? O World o bilinen bir şey zaten bu ya. Bir de bilgisayar kullan, bir de yayıncısın amına koyayım.
Bir dakika, adı neydi söyle bir.
World Wide Entertainment. With World Wrestling.
Entertainer.
Bir Nutella satılıyor. Bize ışık hızının saniyede 300 bin kilometre olduğu öğretilir. Ama bu tam doğru değildi. Bu aslında ışığın en yüksek hızı ve ancak boşlukta bu hıza ulaşabiliyor. Örneğin ışık bir elmasın içinden geçerken saniyede 130 bin kilometrede geçer. Zaman hızla geçiyor. Örneğin bu 5 film 2015 ile birlikte 25. yaşına girdi. Evde tek başına, Hayalet, Sıkı Dostlar, Özel Bir Kadın ve Kurtlarla Dans. İnsanoğlu çim yemiyor çünkü çimde bol miktarda bulunan selüloz yüzünden sindirip enerjiye çeviremiyoruz. Bir diğer neden de çimde bulunan siliko maddesi. Bu madde nedeniyle çimin çiğnenmesi çok zordur.
Çok yoruldum. Bu videodan çok yoruldum. Al.